Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Onun için özür dileriz. Şimdi size XP glitch'i göstereceğim ama ondan önce şurada bir hediyemiz varmış. Onu bir alalım. Şunu çok merak ettim. Şunu bir açacağım. Oy. Güzelmiş. Şunu kuşanayım. Evet, çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, önce kreatife giriyoruz. Girmesini bekliyorum. Yani ben daha denemedim. İlk defa deneyeceğim. İnşallah oluyordur. Evet, açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Evet arkadaşlar, herhangi bir yere gelin. Şöyle ada kodu girine gelin arkadaşlar. Yazdıklarımı yazın. 38 90 95 55 62 90. Ve PlayStation olanlar şöyle yazsın ve eşittir 30 yazsın. Ama bilgisayarda olanlar V'den önce bir tane soru işareti koysun. Şuradan adaya giriyoruz. Arkadaşlar şimdi ben kesemediğim için şu an 50 saniye bitmesini bekleyeceğiz.
Bakın şurada doğacağız. Ondan sonra zaten göreceksiniz ne olacağını. 30 saniye oturalım. Evet, son 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, girdiğimizde bakın arkadaşlar. Nerede o? Heh, bakın şöyle bir silah var burada. Onun yanına geliyorsunuz. Buradan 1, 2, 3, 4 tane merdiven koyuyorsunuz. Bir tane de zemin koyuyorsunuz. Bakın tam köşede etkileşime geç var. Kareye bastığınızda bakın, görüyor musunuz? Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sadece duruyorum ve saniyede bayağı bir XP TP geliyor. Yani böyle AFK bırakırsanız çok iyi XP gelir. Bence deneyin, oluyor. İyi XP'ler her seferinde 300-200 veriyor. Görüşürüz.